Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Tabii ki de yine Brawl Stars'ta zengin vs fakir bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Ve bu bölümde yine hayvan gibi paralar harcayacağız. Havalı gözlüğümle beraber hazırım arkadaşlar. Siz de hazırsanız zengin vs fakirin yeni bölümü başlasın. Bugün de yine tüm zenginliğimle beraber Brawl Stars hesabıma giriş yaptım kardeşim. Geçen bölümde böyle Kaka Spike'ı alıp fakirlerle gerçekten çok güzel bir şekilde dalga geçmiştik. Şu anda da hesapta 600'den fazla elmasımız var. Bu elmaslarla beraber tabii ki de hesabımızı daha zengin yapacağız. Öncelikle karakterlere gelelim bakalım. Evet, şu anda 1, 2, 3, 4, 5 tane efsanevi karakterimiz var. Ben zenginsem oyundaki bütün efsanevi karakterleri satın almam lazım kardeşim diyorum. O yüzden buradan karakter yoluna geliyorum. Ve buradan Surge'ü normalde çok sevmiştim abi. Ama ben fakirleri böyle cayır cayır yakmak istediğim için Amber'ı alacağım. Ve onları güzel bir şekilde yakarak trolleyeceğim. O yüzden buradan Amber'ı almak istiyorum. Şimdi Amber'ı açmak için 659 elmasa ihtiyacımız var. Ama tabii ki de biz o kadar elmas vermeyeceğiz kardeşim. Çünkü benim burada kupa yolunda kredilerim var ve kredilerle beraber de yeni efsanevi karakter Amber'ı açacağız kardeşim diyorum. Hadi bakalım. Evet, birinci star hediyesiyle başladık. Ve burada 900'den fazla kredim var. Bunları mükemmel bir şekilde alıyorum. Şu anda Amber'a bakmak istiyoruz abi. Bakalım kaç elmasa düşmüş. Evet. Şu anda 489 elmasa kadar düştü. Birazdan bu efsanevi karakteri alacağım. Fakirlerin içinden geçeceğim. Ama ondan önce kendime güzel bir tane kostüm almak istiyorum abi. Tabii ki de yine zengin kostümlerinden birisini satın alacağım. Hemen buradan gelmek istiyorum. Benim oyunda en sevdiğim karakterlerden biri olan Brock'un en güzel kostümünü alacağım. Evet, gördüğünüz gibi tam böyle altın kostümü giymiş gibi bir tane Brock kostümü var. Yani o da benim gibi gözlük takmış ama onun gözlükleri altından ve bizi gerçekten çok zengin gösterecek bir kostüm. O yüzden 200 elmas vererekten buradan Zeus Brock'u alıyorum kardeşim. Ve bütün fakirlerin içinden bununla beraber geçeceğim. Evet, gerçekten şu an çok zengin bir kostüm oldu. Oo, rozetlerimiz falan da geldi. Harbiden bayağı havalı olduk ha. Hızlı bir şekilde karakterlere geliyoruz. Evet, Brock'u bulmam lazım benim. Brock'cum neredesin güzel kardeşim benim? Aha da buradaymış. Ve tabii ki de mükemmel bir şekilde Zeus Brock'la beraber şöyle bir fakirlere artistlik yapalım. Havamızı bir basalım kardeşim ya. O kadar mükemmel kostüm aldık. Rakiplere bakıyoruz. Aralarında birkaç tane zengin kostüm alanlar var. Şimdi onların içinden geçeceğim. Ve dünyanın en zengin insanı kimmiş onları göstereceğim kardeşim. Ve direkt hızlı bir şekilde iki tane yükle başladık. Allah, bunları hızlı hızlı almam lazım benim. La oha, ortada fakirler topluyor yükleri. Abi bunları harbiden öldürmem lazım. Gel bakayım buraya. Aha, burada bir tane fakir şeli var. Bak, ücretsiz kostüm almış ya. Adamın parası yok ki kendine güzel kostüm alsın. Evet, gitmiş ücretsiz kostümü alıp giymiş.
İşte böyle kardeşim. Bu dünyanın tek zengin insanı bensem bütün kostümleri ben satın alırım. Şu anda da havalı kostümümle beraber birinci olacağım. Yalnız fakir sen bana attın değil mi o mermiyi? Ulan bir gel lan buraya. Fakir bir gel buraya. Aha 4 canı kaldı. La öldürün şunu. Öldürün şunu. Allah burada da bir tane daha fakir var ya. Lan bu fakirler ortak olup bana saldırmaz değil mi? Gel bakayım buraya fakir gel. Senin kafana şöyle mermilerimi göndereyim de gör kardeşim. <laughs> Ohoho. İşte böyle fakirin içinden geçtik. Yalnız bunda kostüm var mı? Vallahi bu da fakire benziyor ya. Bunun da kostümü yok kardeşim ya. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya bakalım. Kimin mermileri daha güçlü göreceğiz kardeş. Artistlik yapma bana. Allah çok güzel kaçtı ha. Ama ben bundan intikam alacağım abi. Bekle. Senin şu an 4 tane yükün var. Beni alabilirsin. O yüzden bir anda sana saldırmayacağım. Galiba ben burada bir tane fakir gördüm abi. Şurada bir yerde. La oğlum burada fakir vardı ya. Allah Allah. Galiba ben biraz kör gördüm abi. Son 3 kişi kaldı. Aha son bir kişi kaldı. Kimmiş o? Shelly'ymiş. Fakir Shelly bak. Gel lan buraya. Oğlum 8 tane yük yapmış la bu. Biz bunu nasıl alacağız abi ya? Bir dakika. Şimdi yukarıdan aşağıdan mermileri göndermem lazım. Gel buraya fakir gel. Seni oradan çıkarmayacağım. Boşuna zorlama. La bir şey diyeceğim. Bu bizim yanımıza gelirse vallahi bizi bitirir ha. Allah ben kaçıyorum. Kaçıyorum. Dur dur dur. Fakir dur tamam. <laughs> Abi korkuttum. Vallahi billahi korkuttum bunu bak. Ama var ya hayvan gibi yükü var ya. Benim ultim geldiği zaman bu fakir ne yapacak göreceğiz. Lan gidip ücretsiz kostüm aldın demek he sen. Al sana ücretsiz kostüm almanın bedeli ölümdür diyorum. Ve bütün fakirlerin içinden geçiyoruz. Evet gerçekten zengin kostümle beraber çok güzel bir şekilde şov yaptık. O zaman bunun şerefine gidelim kendimize yeni bir tane efsanevi karakter satın alalım kardeşim. Ve buradan ben Amber'ı gerçekten satın almak istiyorum. 489 elmas. Bizde 410 tane elmas var. O zaman hesaba biraz daha elmas yükleyelim de oradan efsanevi Amber'ı satın alalım değil mi kardeşim? Evet geliyoruz. Buradan kaç elmas alsam ya? Vallahi bir 2000 elmas alacağım abi. Bu elmaslar geldiği zaman da çok güzel bir şekilde zengin olacağım kardeşim dedim. Fakirin kardeşi senin takıma gelmek istiyor mu? Oğlum ben 2000 tane elmas alacaktım ya. Fakirin kardeşi nereden çıktı? Allah Allah. Bu kim abi?
Zengin abi, fakir abim benim hesabıma hiç para yatırmıyor. Sen benim hesabıma para yatırır mısın?
Allah Allah. Bütün fakirler de beni buluyor kardeşim ya. Sen fakirin kardeşi misin gerçekten?
Evet abi, ben fakirin kardeşiyim. Benim hesabıma hiç para yatırmıyor abim.
Normalde senin o fakir abine sevmem ama sen kardeşi olduğun için senin hesabına bir güzellik yapacağım. Biraz para yatıracağım, tamam mı?
Tamam abi, çok teşekkür ederim.
Şu anda fakirin kardeşinin hesabına giriş yaptım. Gerçekten bunun abisi fakir olduğu için bunun hesabına bir şey almıyormuş abi. O yüzden ben de bunun hesabına benden ne istiyorsa alacağım. Ne istiyorsun lan benden?
Abi bana Brawl Pass alır mısın? Yıllardır bekliyorum. Hayalim abi, lütfen.
Senin o fakir abin gelip sana Brawl Pass almadı öyle mi?
Evet abi, benim abim fakir ve bana Brawl Pass almadı.
O zaman kardeşim ben bundan sonra seni zengin yapacağım. Sen de bundan sonra zenginin kardeşi olacaksın. Sen benden Brawl Pass istedin. Ben de sana Brawl Pass'ini fullleyerek alıyorum kardeşim. Şu anda bir bakalım abi. Oo, 43. seviyeye kadar geldik. Kardeşim sen bayağı da bir ödül biriktirmişsin ha.
Evet abi, belki alırsın diye biriktirdim.
O zaman kardeşim senin ödüllerini hızlı bir şekilde topluyorum. Şu anda senin hesabında kaç tane karakter var? Öncelikle ona bir bakmam lazım abi. Oğlum bu da ne kadar fakir bir hesapmış ya. Hesapta 9 tane karakter var ama merak etme kardeşim. Ben seni zengin yapacağım. O fakir abin sana bir şey almadıysa zengin abin sana en kral şeyleri alır diyorum. Ve bakalım gizemliyle başladık. Ne oluyor oğlum? Aa vallahi gizemliyle başladık. Oy, bir karakter çıktı bile. Kardeşim yine şanslısın ha. Gizemli karakter Gray çıktı.
Oha abi, Gray mi çıktı? Çok teşekkür ederim.
Ne demek kardeşim, ben daha bugün sana efsane karakterleri de çıkartacağım. Sen merak etme. O fakir abin gerçekten sana terbiyesizlik yapmış. Yani cebinden 5 kuruş para çıkartıp da sana Brawl Pass almadıysa zengin abin sana en krallarını yapar diyorum kardeşim. Ve buradan açmaya devam ediyoruz. Vallahi hesabında 9 tane karakter vardı. Bakalım ben sana her şeyi aldığım zaman kaç karakter olacak dedim. Ve şu anda Bo diye bir tane daha karakteri açtık. Gerçekten mükemmel. Evet, buradan koltuğu alacağım. Buradan sana ücretsiz elmasları da topluyorum kardeşim. Oo, şu anda vallahi billahi var ya en az 30 tane elmas oldu bile. Bakalım bütün ödülleri topladıktan sonra fakirin kardeşini zengin yapabilecek miyiz abi? Yani ben zengin yapmayı istiyorum. Beni bilenler biliyor. Fakirleri sevmem ama ufak kardeşleri olduğu zaman onları severim diyorum. Ve onları da daha zengin yaparaktan kendi kardeşim yapmak istiyorum diyorum. Ve şu anda mükemmel bir şekilde koltuğu da açıyoruz abi. Harbiden efsane. Şimdi yeni bir süper ender savaşçı açılıyor diyor. Buradan kimi alayım ya? Bence Dynamike iyidir abi. Dynamike'ı buradan alalım. Ve bütün ödülleri toplamaya devam ediyoruz. Şu an 13. seviyedeyiz abi. Vallahi oyun en başta bir tane gizemli verdi. Bence Star hediyelerinden bir efsanevi daha verir diye düşünüyorum. Ve destansıya kadar geldik. Hayır ya. Vallahi destansıya kadar geldik. Neyse ödüllerin hepsini toplayalım şöyle güzel bir şekilde. Ve 17. Star hediyesi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Destansı. Abi destansıda kaldığı zaman üzülüyorum ya. Neyse dur, bedava elmasları da şöyle toplayalım da. Yani bakalım fakirin kardeşine harbiden bugün kaç tane karakter çıkartacağız. Ve bunu da buradan mükemmel bir şekilde açıyoruz dedim. Oğlum süper ender geldi ya. Vallahi ayıp ettin Supercell. Burada fakir kardeşimin hesabına ben star hediyelerini açıyorum. Sen gerçekten sadece süper ender mi vereceksin? Bak böyle yaparsam ben bu oyunu silerim kardeşim. Ve Dynamike'da mı açılıyor? Dynamike'da açılıyor abi. Oğlum şu an kaç tane şey hediye ettik la? Vallahi bilmiyorum ama bayağı bir hediye ettik. Buradan bir iyi almak istiyorum kardeşime. Bir de gerçekten mükemmel bir şekilde alacağız. Evet, buradan açıyorum. Ender geldi.
Şöyle güç puanlarını da toplayalım. Kardeşim şimdi ücretsiz bir tane karakter seçmek istiyoruz. Ve buradan hangi karakteri istiyorsun?
Abi bence Edgar iyidir. Edgar alalım.
O zaman sana buradan Edgar'ı ücretsiz bir şekilde alıyorum kardeşim diyorum. Ve şu anda gerçekten güzel bir tane daha karakter aldık. Şimdi diğer ödülleri toplayalım bakalım. Hadi oyun bir efsane bir de ver şu kardeşime ya. Vallahi billahi üzüldüm. Abisi zaten hesabına girip bir şeyler almıyormuş. Biz alalım dedik abicim. Bir iyilik yapalım dedik. Bakalım iyiliğimizin karşılığında oyun bize bir efsane verecek mi? Oh, 60 tane de elmas topladık ha. Harbiden mükemmel. 29. kademedeyiz şu anda. Ve buradan da gele gele Ender geliyor abi. Neyse sıkıntı değil. Daha bir sürü ödülümüz var. Daha bir sürü star hediyelerimiz var. Ya onların içinden illaki bir efsanevi çıkacaktır. Onun da içinden bir efsanevi karakter çıksa var ya. Yemin ediyorum burada çıldırırım diyorum. 33. kademe. Hadi bakalım Ender, Ender, Ender. Abi Ender de kalma işte ya. Allah Allah. Vallahi bir tane daha bir efsane verse sevineceğim de. Abi bak hala Ender veriyor. Süper Ender'e kadar yükseldik. Neyse dur, kredileri de toplayalım. Bir açılacak mı? Allah, 650'de kaldı. Vallahi 650'de kaldı. Bunu buradan açıyorum. Süper Ender'e kadar geldik. Oo, bayağı bir bedava elmas topladık. Oğlum biz ne yaptık da? Yemin ediyorum var ya, çok efsane bir şekilde bedava elmaslar geldi. Ve bunu buradan açıyoruz. Buradan da Ender geldi abi. Neyse sıkıntı değil abi. Daha fazla var. Açacağımız ödülümüz daha var. Buradan 41'e geliyoruz. Hadi bakalım reis. Hadi diyorum. Abi buradan da Süper Ender geldi ya. Neyse şöyle bedava elmasları da toplayalım. Son bir tane daha star hediyemiz var. Ama kardeşim bakalım şansımıza gelecek mi diyorum. Gizemli oldu. Ve efsanevi sonunda geldi. İşte bu be. En son bastığımdan efsanevi star hediyesi geldi. Kardeşim heyecanlı mısın?
Evet abi, çok heyecanlıyım.
O zaman bu heyecanı daha fazla uzatmadan efsanevi star hediyesini buradan yapıştırıyoruz. Bakalım ne geliyor içinden dedim. Ve ne geldi abi? Oy, destansı karakter Bibi geldi. Bence gerçekten mükemmel bir karakter abi. Şimdi hesapta 150 tane elmas var. Bunlarla beraber ben Brawl Pass'ini fulllemek istiyorum kardeşime. Ve buradan geliyorum. Bir efsanevi star hediyesi daha açmak istiyorum diyorum abi. Ve Allah, iki kademe daha gelseydim vallahi efsanevi star hediyesi geliyordu ya. Neyse dur bakalım. Şuradan ödülleri toplayalım. Belki bir efsanevi daha çıkartabiliriz buradan. Ve bir efsanevi daha geldi. Oha! Oğlum ne oluyor lan? Kardeşim sen ne kadar şanslısın böyle. Bakalım bu şansının altından efsanevi star hediyesinden ne çıkacak diyoruz. Ve bunu buradan yapıştıran yapıyorum. Ve güzel bir karakter daha çıktı. Piper da çıktı. Gerçekten çok sevindim kardeşim. Oğlum bugün biz ne yapıyoruz ya? İki tane üst üste efsanevi geldi. Ve kardeşime buradan da güzel bir şekilde Piper çıkardık. Ve bunu buradan açıyoruz. Ender oldu abi. Altınları da şöyle toplayalım. Kardeşime şöyle güzel de bir tane Tik kostümü de hediye ediyorum. Yani hesabı biraz daha zengin olması için buradan Tik'in kostümünü alıyorum. Ve Tik açılıyor mu? Bir dakika. Bir dakika. Tik'i de şu anda açtık abi. Oy! Hem Tik'i açtım hem de Tik'in kostümlerini açtım. Gerçekten hesap bayağı bir zengin olmaya başladı abi.
Yeni bir destansı. Evet, yeni destansı zaten bir. Buradan geliyorum kardeşime. Bir tane daha tikim mükemmel zengin kostümünü alıyorum. Evet, şu anda kardeşimin gerçekten zengin bir tane kostümü oldu. Karakterlere bakalım. Oğlum 9 karakter vardı, 17 karakter yaptık lan.
Zengin abi, benim dükkanda 10 tane de star hediyem var. Onları açar mısın?
Bir bakayım kardeşim, harbiden 10 tane star hediyem var mı? Varsa onları da açarız. Oo, 10 tane de ücretsiz star hediyesi varmış abi burada. Açalım bakalım, <laughs> belki buradan bir efsanevi daha gelir. Yani gelirse harbiden fakirin kardeşine sevinirim abi. Ben zengin olduğum için böyle efsanevi çıktığı zaman çok sevinmiyorum ama fakir kardeşime çıktığı zaman sevinirim abi. Neyse açıyoruz. Evet, 4 tane üst üste ender verdi ya. Ulan bu kadar ayıp yapamazsın Supercell sen bize ya. Hadi bakalım buradan ne geliyor? Evet, biraz yükseldi abi. Destansıya kadar yükseldi. Sıkıntı değil. Açmaya devam ediyoruz. Ve buradan da süper ender geldi abi. Neyse açacağım abi, açacağım. Vallahi sonuna kadar açacağım. Belki şansımıza gelir dedim. Gizemli oldu. Bir tane daha, bir tane daha. Ver bir efsane. Hayır be. Bu sefer de gizemliye kadar yükseldi abi ya. Neyse açalım bakalım şansımıza ne gelecek. Evet, buradan thank you oyuncu simgesi geldi. Yani efsanevi gelsen ölür müydün Supercell? Gizemliye kadar yükseldi. Vallahi efsanevi gelmedi. Kardeşim 10 tane ücretsizini açtım. Vallahi içinden bir şey çıkmadı.
Abi hesabında kaç elmas var?
Şu anda 0 tane elmas kaldı kardeşim.
Abi bana 2000 elmas alıp beni zengin yapar mısın?
2000 elmas mı? Oğlum 2000 elmas 4000 TL lan. Sen fakir bir adamsın. Fakir adam 2000 elması ne yapacak?
Abi ben de senin gibi çok zengin olmak istiyorum ve abime hava atmak istiyorum.
O zaman sen zengin olmak istiyorsan kardeşim öncelikle zengin abini yenmen lazım. Eğer ki zengin abini VS'de yenersen hesabına 2000 elmas alacağım. Tamam mı? Kabul mü?
Tamam abi, kabul. O 2000 elmas almak için her şeyi yapacağım.
Şu anda kendi hesabıma giriş yaptım. Fakirin kardeşini de hesabını verdim. VS atacağız. Beni yenerse ona da 2000 elmas alacağım ve onu zenginin kardeşi yapacağım. Ama yenemezse de tabii ki de yine fakirin kardeşi olarak kalacak. VS'yi de Brock karakteriyle beraber yapmak istiyorum kardeşim. Çünkü az önce kendime zengin bir tane kostüm aldım. Bu zengin kostümle beraber senin içinden geçeceğim. Hazırsan ben buradan Brock'u aldım. Sen de Brock'u al.
Tamam abi, ben Brock'la kendime güveniyorum ve seni yeneceğim.
Hadi bakalım göreceğiz diyorum. Hazırı buradan veriyoruz abi. Ve fakirin kardeşiyle beraber şu anda VS'ye giriyoruz. Bakalım fakirin kardeşi olarak mı kalacak yoksa zenginin kardeşi mi olacak? Göreceğiz diyorum. Ulan fakirin kardeşine bak ya. <laughs> Vallahi billahi var ya, fakir kostümü var, bir tane kostüm bile yok. Oğlum benim kostümüm var lan. Oradan bile üstünüm kardeşim. O yüzden seni öldüreceğim. Oğlum ne oldu lan? Abi artistlik yapıyordum. Fakirin kardeşi beni öldürdü. Sen niye beni öldürdün kardeşim ya?
Abi ben proyum.
Sen pro musun? Birazdan ben sana o proluğu göstereceğim kardeşim. Şu anda vallahi billahi kostümü de yok. Ama bende altın kostüm var. Bu geliyor bana hayvan gibi saldırıyor. Ama ben bundan intikam almam lazım abi. Hop zıplıyorum şöyle. Gel lan buraya fakirin kardeşi. Demek sen 2000 elmas istiyorsun ha? 2000 elması almak için önce zengin abini yenmen lazım kardeşim. Hop şöyle zıplıyorum. <laughs> Allah, o da troll yaptı. Oğlum böyle troll yapmasana ya. Allah abi bir şey diyeceğim. Bu fakirin kardeşi harbiden güzel oynamaya başladı. Ama benim kadar güzel oynayamaz abi. Gel lan buraya. Gel buraya. Erkek sen gel buraya diyorum. Ve bombaları gönderdim. Ölmesi lazım abi. Nasıl ölmedi? Ulan seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Hayır. Hayır, son mermi. Lan lan lan, bir tane kill bile alamadım abi. Fakirin kardeşi sen ne yapıyorsun dedim, son anda vurdum. Ne oldu, kaçamadım benden. Mermiyi yedin son anda.
Ama hala öndeyim.
Hala sen mi öndesin? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öldüreceğim seni. Ve şu anda kim önde? Kim önde şu anda? <laughs>
Şu anda sen önde olabilirsin ama az sonra ben olacağım abi.
Göreceğiz kardeşim diyorum. Allah, ne oluyor lan, ne oluyor oğlum? O mermileri nereden buldun sen? Abi adam hiper şarjı açmış, hayvan gibi bana saldırdı. Şu anda öküz gibi deyip öldürmem lazım benim onu. Şimdi ben de hiper şarjımı basıyorum kardeşim. Senin içinden geçer miyim dedim ve geçiyorum. Ya oğlum bizde altın kostüm var ya. Sen kime artistlik yapıyorsun ya? Allah Allah. Fakirmiş de zengin olmaya çalışıyormuş da. Yok palavrada yok bir şey de. Oğlum sen anca rüyanda zengin olursun ha. Ben sana söyleyeyim kardeşim. Yalnız bir şey diyeceğim, bu geliyor. Bu geliyor. Bu geliyor. Hayır. Bu geliyor. Abi öldürmem lazım. Son 10 saniye. Gel buraya, kaçma. Allah vallahi billahi galiba bu zengin olacak. Ulan seni bitireceğim. Seni bitireceğim. Seni bitireceğim. Ve son anda alıyorum işte bu be. Ne oldu fakirin kardeşi? <laughs>
Abi ben zaten doğduğumdan beri fakirdim. Şimdi fakir olsam bir şey olmaz.